Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on üç Aralık Cuma günü. Açtım fincanınızı. Şöyle fincanınızı siz de görün. on beş günde başınıza talih kuşu konuyor. Büyük zengin oluyorsunuz. O soru işaretlerinin arkasından büyük zengin oluyorsunuz. Dallandırılmış, budaklandırılmış bir şeyler var. Ortada gezen bir dedikodular var ama e, kendinizi aklayacaksınız. Haklı olduğunuz ortaya çıkacak. Hakkınız olanı vermek istemeyen kişiler var etrafınızda. Hak etmişsiniz ama vermek istemiyorlar. Kesin bir dönüş yapıyorsunuz artık. Ee, bir ülkeden bir ülkeye tamamen kesin bir dönüşünüz var. Olmamış. Ya, yani iş için gitmişsiniz ama beklediğiniz gibi olmamış, o yüzden geri dönüyorsunuz. İçinizdeki o sevgi sizi yiyip bitiriyor. Siz kavuşmazsanız içiniz rahat etmeyecek sizin. Size yol gösterecek birisi var burada. İş konusunda ya da hayatınızı düzene e, sokma konusunda baya baya size yol gösterecek. Yolun ucunda size dua eden biri var. Yolun ucunda size dua ediyor. Sanki kahkahalar atacaksınız. Bir şey gelecek kulağınıza, bir şey duyacaksınız. Kahkahalar atacaksınız sanki. Şu an kendinizi iyileştirmeye çalışıyorsunuz. Bir rahatsızlığınız var. Siz de biliyorsunuz. Kendinizi iyileştirmeye çalışıyorsunuz. Dönecek bir erkek yüzü çıktı ama çaresiz olduğu için dönecek, sevdiği için değil. Ya gidecek, gidecek yeri yok, ya kalacak yeri yok, ya geçinecek bir şey yok. O yüzden dönüp gelecek ama gene kıyamayacaksınız. Yapacağını yapmış ama size geri doğ size geri dönüyor.
Gözlerinizdeki artık yaş diniyor. Gözlerinizdeki yaş diniyor ve feraha kavuşacaksınız. <coughs> Bilmediğiniz bir işlerin içine sokmaya çalışan birileri var sizi. Bilmediğiniz bir işlerin içine sokmaya çalışıyorlar sizi. Ona göre davranacaksınız. Muhabbet muhabbeti açarken, oturup normal konuşurken bir anda iş sahibi olacaksınız. Yani hiç aklınızda fikrinizde bir esnaflık yokken esnaf olup çıkacaksınız. Yani devredecek bu kişi size. Yani dükkanını devredecek ama para sizde para yok. Ee, sonra ödeyeceğiniz bir, bir şey olacak bu. Kafa kafaya vermişler sizi konuşuyorlar. Yani ayrıldığınızı mı konuşuyorlar artık, e, maddi yönden borcunuz olduğu için mi konuşuyorlar? Sizi aslında bir yandan üzüyor, üzülüyorlar, bir yandan da artık e, ne olacaksa olsun, mutlu olsun diye bakan kişiler de var. Uykusuzluk yüzünden üstünüzde birazcık gerilim var sizin. Yani uykusuzluk yüzünden bir geriliminiz artıyor. Ya çok çalışıyorsunuz ya da sıkıntılardan uyuyamıyorsunuz ama gerilim, gerilim var üstünüzde. O, o kadar üstünüzde bir e, ağırlık var ki, yani maddi ağırlık, aşırı bir borcunuz var birinizin sizin. Aşırı bir borç, yani bu üç daireden fazla bir borç. Belki de ticaret yaptığınız için de olabilir. Ağzınızın içine doğru bakacaklar. Ne, ne söyleseniz böyle çok fazla kulak can kulağıyla dinleyecekler sizi.
Bir haneyi boşaltıyorsunuz ama burası satılacak bir yer. Eşyalarını boşaltıyorsunuz. Eşyalarını boşaltacaksınız. Burası satılacak. Ya kızınızın ya da oğlunuzun yanına gidiyorsunuz. Bir yola çıkıyorsunuz siz. Ucu ucuna aldığınız paralar ucu ucuna yetiyor. Çok yüksek geliriniz var zannediyorlar ama sizin aldığınız paralar ucu ucuna yetiyor. Zaman yetişmiyor size. Her gün farklı bir koşturmaca. Kendi kan bağınızdaki kişileri çok özlüyorsunuz. İçinizde çok fazla özlem var. Yani belki bunlar çocuklarınız, belki anne babanız ama çok özlediğiniz birileri var. Siz bir parayı bir gün içinde tamamlamanız gerekecek. Bugün ya da yarın. O parayı göndereceksiniz. Bir erkek bekliyor. Para yüzünden de aranız hiç iyi olmuyor. Hanenizde bir şey var. Atışmalar. Belki borç ödüyorsunuz, belki farklı bir şey oluyor ama hanenizde sürekli bir atışma var. Böyle sıfır, çok geniş bir yer size nasip olacak ama burası e, bir dükkanı alıp da kiraya vermek gibi bir şey olacak. Cadde üstü. Sanki çok kalabalık bir yer gözüküyor ve e, burası sıfır bir yer gibi gözüküyor. Kiraya vermek için, işletmek için değil de bir planlarınız var. İlk önce söylüyorsunuz, anlatıyorsunuz özel hayatınızdan bir şeyleri, sonra pişman da oluyorsunuz aslında. Evet, size çok kızıyorlar. Bir erkek yüzü çıktı. Yani eşinizi çalıştırdığınız için olabilir, izin verdiğiniz için olabilir. Ama hiç çalışmamış bir kişiyle evlenmiş olabilirsiniz ama yani o ailenin şeylerine uymuyor, kurallarına.
Yani çalışmasını istemiyorlar. Sizin de çalıştırmanızı istemiyorlar onu. Niye çalıştırıyorsun diye üstüne, üstüne geliyorlar. Sanki sizin üstünüze geliyorlar. Bir erkeğin üstüne gidiyorlar. Çalışıyorsa evden çalışsın diye. Ama geçim derdi de ağır basıyor. Olan biteni şu an terazide tartıyorsunuz. Bir pişmanlığınız var ki şu anki yaptığınız evlilik. Huzur yok, mutluluk yok, para yok, sevgi yok. Yani bir dünya sanki lafları saydırıyor. Karşınızdaki kişi hem gergin hem de el kaldırmayı seven bir insan. Kurtuluşunuz büyük olacak bundan. İki defa iflas etmişsiniz. Ne zaman ama zamanlama sizin için hiç iyi olmamış. Yanlış zamanda yanlış işler açmışsınız. Olmayacak zamanlarda. İki defa da batırmışsınız işleri. O sizinle alakalı olan bir şey değil. Yani ee, bir işlerin böyle çok cıvıl cıvıl olduğu zaman bir iş yeri açmak var. Bir de hiç işlerin olmadığı zamanda bir iş yeri açmak var. Yanlış zamanda açılmış bir yerler ve elinizdeki avucunuzdakiler de gitmiş. Yattığı yerden sizi düşünen biri var. Bir an önce görüşelim, bir an önce kavuşalım diye. Ne kadar uzaksınız o kadar kafanız rahat. Bir yerlerden uzaklaşmışsınız. Size karışan kişilerden şu an kafanız çok rahat sizin. Elinizdeki avucunuzdakileri kaybetmeyeceksiniz. Çat kapı gelecek kişiler de var burada hanenize. Biz geldik deyip çıkacaklar. Sanki sepet sepet bir şeyleri dolduruyorsunuz sepetlere. Kıvranıp duran da bir bayan yüzü çıktı. Ne iş yapacağını karar veremiyor. Gururuna da yediremiyor. Çok yüksek düzeyde e, bir eğitim görmüş ya da kariyeri var ama çalışmıyor. Ama işinize doğru gideceksiniz. Kendi işinizi kuracaksınız ama bayağıdır da boşta olmanız sizi birazcık daraltmış.
Sivri diliyle konuştuğu kelimelerle sizi kendinizden soğutmuş karşı taraf. Soğumuşsunuz. İki kişi arasında kalacaksınız. Seçim yapmak zorunda kalacaksınız. Ya o tarafı tercih edeceksiniz ya da bu tarafı. İkisinden birini tercih edeceksiniz artık. Yaşça birinden, yani sizden yaşça büyük birinden bir teklif alacaksınız. Evlilik teklifi. Ona göre karar vereceksiniz ama bu kişinin de maddi durumu çok çok iyi gibi gözüküyor. Sürekli sizi arayan birisi var ama menfaati için çağırıyor sizi. O telefon çalıyor ama menfaat için arandığını biliyorsunuz. Size bir erkek iş konusunda çok destek verecek. Sizi aşağıdan yukarı doğru taşıyacak. Hiçbir resmi bağınız yok. Aynı hanede yaşıyorsunuz. Ama sizin paralarınızı, çalışmalarınızı yönetmek isteyen yanınızdaki kişi. Sizi yönetmeye çalışıyor. Evdekilerin böyle bir kahrını çekemez olmuşsunuz artık, her ne yaşatıyorlarsa size. Yani çok e, sizi aşırı kızdırıyorlar gibi. Bazen e, hani gücünüz olsa, başka bir yere geçiş olsa başka bir yere geçeceksiniz ama öyle bir imkanınız da yok şu an. Sürekli bağırış, çağırış, ağlayış var evde. Sizi kaybetmemek için karşınızdaki kişi baba olmak istiyor. Bunu bayanlar için söyledim. Çok istiyor ki e, şey olmasın diye, ayrılmayalım diye, bir şeyler otursun diye. Bu bir çözüm değil. Ayrılacak kişi öyle de ayrılır ama onu düşünüyor bir şeyleri sağlamlamak için. Sabrettiğinizin ödüllerini alacaksınız ama çok mükemmel bir yaşantınız olacak. Büyük fırsatlar geçecek elinize.
Siz kendi akrabalarınızdan birini çok merak ediyorsunuz ama benim hayatımla ilgili bir şeylere laf almaya çalışıyor da ondan aradı diyecekler diye aramıyorsunuz. Çok merak ediyorsunuz, sesini duymak istiyorsunuz ama bir şey var orada. O çekindiğiniz ondan aramıyorsunuz. Kendi kendine yapan birisi var. Doldurup doldurup içiyor. Su mu içiyor, başka bir şey mi içiyor ama kendi kendine zarar veriyor. Mutsuz olduğu için. Gönlünüz bol. Yağdırmak istiyorsunuz herkese olduğu sürece. Ama o tıkanıklığı yaşadığınız için de şey yapamıyorsunuz yani e, yapamıyorsunuz şu an aklınızdan geçenleri. Sanki siz koşuyorsunuz, arkanızdan bir kalabalık koşuyor gibi. Yakanızı bırakmayan kişiler var. Bir dakika görüşmek için, konuşmak için arkanızdan koşturan kişiler var. Çok fazla göz önünde yaşamayacaksınız. Sizi birileriyle kıyaslayacaklar. Yaşantılarınız demek ki e, bir birikimleriniz var ki yapacağınız bir şeyler var. Ama e, akrabalar arasında da yaptığınız, aldığınız malınız, mülkünüz, arabanız farklı birilerine kıyaslanacaksınız. Onların kariyeri yüksek, sizin maddiyatınız çok yüksek. Ticaret ticaret kapınız çok yüksek. Sizin kazancınız daha fazla. Onlarla kıyaslama yapacaklar ama e, sizin kazancınız daha çok fazla gözüküyor. Kıyaslasalar da herkes hak ettiği hayatı yaşayacak. Evet, yaşın geldi artık evlen diyen birisi var. Bir el var omuzunuza konmuş. Artık yeni yılda herkes kendi hanesine uçsun diyor. Büyüklerden biri. Herkes kendi hanesine uçsun gitsin artık diyor. Sizin evlenmenizi bekleyen kişiler var. Bu tarafta da bir erkek evlendirilmek istenmiyor. Çünkü malı mülkü çok. Hiç kimse izin vermeyecek evlenmesine. Kendin düşersen de hiç ağlama diye de söylüyorlar sanki. Hayatınıza yön vereceksiniz. Tadını çıkartacağınız çok şeyler var aslında. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.